Selam dostlar. Bugün Yeşilköy sahildeyim. Şöyle ilk atışımı yaparak başlayayım. Takımı kurdum. Video uzun olmaması açısından iki tur avcılar çektim. Farklı bir yer olsun istedim. Burayı da deneyelim. Önümde balık sürülerini görüyorum ama herhangi bir vuruş yok şu anlık. Biraz akıntı da var sağ tarafa doğru. Bakalım. Kovamızı doldurduk. Nasibimizi arıyoruz. Aksiyonu biraz hızlandıracağım. Yavaşta yemedi çünkü. Bir iki atıştan sonra yer değiştireceğim. Çünkü merada balık varsa en azından bir vuruş, takip olması gerekiyor. Böyle bilmediğiniz meralara gittiğiniz zaman balık yoksa şansınızı daha farklı bölgelerinde de deneyin. Bir yer değiştik. Bakalım bu tarafı da bir deneyelim. Karşıdan geldik. Bayağı denedik o tarafı da. Bugün akıntı da var. Rüzgar da var. Rüzgarın böyle estiğini biliyordum ama yine de dedim şans vereyim. Hiç belli olmaz çünkü. Hem size de fikir olsun. Deniyorum. Yavaş yavaş taraya taraya. Bilmediğim bir mera çünkü benim de. Herhangi bir vuruş vesaire maalesef ki yok. Avcılara geldik. Yine döndük küçük dükkanına. Bakalım. Evet, denemeye devam ediyorum. Yemi değiştirdim. Yer de değiştirdim bu arada. Hele şükür balığı buldum. Biraz balık da aldım ama maalesef kayıt altına alamadım. Bir vuruş daha aldım. Burası biraz rüzgar, rüzgarlı olduğu için kuytuya geçtim ama yanlış yapmışım. Keşke Yeşilköy'den dönerken direkt buraya gelseymişim. Çünkü yaklaşık üç saat balığı aradım yani. Saat şu anda on ikiye on var. Çok güzel vuruş alıyorum ama yem çift kuyruk. Kuyruğa saldırıyor herhalde. Tekrar vuruş aldım.
Sürekli vuruş var. Çok pişman oldum. Keşke en başta buraya gelseymişim. Ama dediğim gibi balık aramanız lazım. Mutlaka bir yerde balığı buluyorsunuz ama süre geçiyor tabii. Zaman çok önemli. Aslında videoları da çekmemin bir diğer sebebi de bu. Size yardımcı olabilmek. Günü gününe tutmuyor gerçi ama evet. Kalaman biraz fazla açık. Boyut güzel. Rüzgar var. Önüme atıyorum. Sağdan çıkıyor. Şöyle aksiyonumu biraz daha yavaşlatıyorum ki hani balığa yedirebileyim. Çünkü akıntı var. Zaten yem dalgadan dolayı aksiyon oluyor. Eğer ben aksiyonu abartırsam balık yemi peşlemez. Boşu boşuna at çek yapmış olurum. Biraz erken geldi kıyıya bu sefer. Rüzgardan erim de düşüyor. Ani rüzgarlar oluyor. O ani rüzgarın olduğu esnada oltayı atmamaya gayret ediyorum. Takım hemen önüme düşüyor çünkü burası da kaya biliyorsunuz. Takılma olasılığı çok yüksek. Evet, tekrardan bir vuruş aldım. Tekrar vuruş var. Biraz aksiyonumu daha da yavaşlatmam lazım. Daha da yavaşlatmam lazım. Evet, bindirdim üzerine. Çünkü balık yemi tam yiyemediği zaman biraz aksiyonu düşürerek, bakın şu şekil, İnşallah görünüyordur. Tam geçmiş yani yine ağzına. Tekrar atış yaptım. Rüzgardan dolayı kıyıya gidiyor. Vuruş kesti şu an. Evet, kesti dediğim anda balık yapıştı.
Bu şeyleri
Geliyor.
algoritmasının ağzına etti kanalları. Bayağıdır balık alamadım.
Atar atmaz vuruyor ileride. Atar atmaz yani suya daha kavuştuğu anda peşine düşüyor. Şu an hala vuruş var. Üzerine binmesini bekliyorum. Bindi üzerine şu anda. Düşmezse kovada bu da. Evet. Bir yer değiştirdim. Burayı da deneyeyim. Öbür tarafta çok rüzgar var, yoruyor insanı. Balık olsa da rüzgar sağlam dövdü. Bu tarafa geçtim o yüzden bakalım. Burada da bir vuruş aldım. Bakalım balığı alabilecek miyim? Vuruşun olması tabii ki güzel bir işaret benim için. En azından mesafe atabiliyorum şu an. Burada atar atmaz ileride vurmuyor. Diğer yer gibi. Daha kıyıya yakın sanırım burada. Deneyip göreceğiz. Çok güzel vurdu. Evet, aldım. Geliyor. Evet. Gayet güzel. Evet. Devam ediyorum. Atışımı yaptım. Atar atmaz vuruş aldım şu anda. Ya, tüm gece balığı aradık. Ya, rota çok karmaşık. Avcıların da farklı bölgelerine gittik. Geçen videodaki meraya gittim tekrar. Orada balık çok seyrek.
Ondan sonra o rüzgar alan kısma gittim. Şöyle tam karşısı. Orada da rüzgardan doğru düzgün atış yapamadım. Şimdi bakalım. Burada şansımızı deniyoruz. En azından balığı bulduk. Hani sekiz buçukta falan, sekiz buçuk dokuz arası başladım. Saat şu anda bir. on bir buçuğa kadar zaten balığı aramakla geçti. Bastı tekrar. Evet, aldım. Bakalım. Çok fena basıyor. Şöyle. Şöyle kulağının içine girmiş. O yüzden öyle basıyor. Geçerken çarpıp aldı herhalde. Şöyle bir güncelleme yaptım. Şöyle bir silikonum vardı. Yeşil. Onu deneyeceğim. Bundan sonra çift kuyruk pembeyi deneyeceğim. Bakalım. Işığımın şiddetini biraz arttırayım. Bakalım buna ne olacak şimdi. Diğerine çünkü aktif vuruş vardı. Ama şunu söyleyeyim, diğer yem gibi kütürdetmiyor böyle yani. Atar atmaz basmıyor. Evet, bastı. Dememe kalmadı. Balık bastı. Hep böyle oluyor niyeyse. Şöyle aldık bakalım. Bayağı bir yemiş. Tabii. Yutmuş. Normalde geceleri böyle tamamen yutuyor yemi. Çapar gibi ağzının kenarına gündüz takılıyor. Gece direkt basıyor yeme. Ama bazen böyle şeyler oluyor tabii. Bugün de zaten çok çok fazla bir balık yok. Avdan fazla balık aradım yani, öyle söyleyeyim. Evet, yine ilgi alaka var orada. Peşinde şu an aldım. Bıraktı. Bıraktığı kısmı silikonu tutuyor. Ben de şimdi bir yandan çektiğim için aksiyonu düşürsem bile ben durunca o da duruyor. Aslında bu da demek oluyor ki biraz aksiyonum hızlı benim. Onu yavaşlatmam lazım. Bakalım bir de çok yavaş deneyelim.
Çok yavaş sarım yapmayı deneyelim bakalım. Özellikle vuruş esnasında. Evet. Aldık bu sefer. Demek ki aksiyonumuz hızlıymış. Bir tık daha yavaşlatmaya ihtiyacımız varmış. Bak. Bu sefer mesela istediğim gibi yutmuş. Şöyle atışı yaptım. Az önce ne yapmıştık? Yavaş sarmıştık. Yine aynı şekil aramaya devam. Hızlı sararsak çünkü yemi yutmuyor. Silikonu kovalıyor sadece. Veya kuyruğuyla oynuyor. İstediğimizi elde edemiyoruz. E, vurduktan sonra da aksiyonu yavaşlatsanız yem çöküyor. E, balık yine bilmiyor bu sefer. Bu sefer sadece vuruş oldu. O yüzden bulunduğunuz yerden sağına, soluna. Tabii yalnız çevreniz müsaitse mutlaka sağına, solunuza da atın. Kıyıya paralel atın. Evet, biraz sağıma attım, vuruş aldım şimdi. Evet, balığı da aldım. Dediğim gibi biraz aramak lazım. Buraya kadar kovalıyorlar. Burada görüyorum. Belki kamerada da gözüküyordur. Çünkü diğer videoları editlerken gördüm. Sudaki balık da gözüküyor. Yani ışığı da açıyorum ki bu anlara siz de şahit olun. Sizin için de bir heyecan olsun. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu çok sinirli bir arkadaş. Evet. Aynı şekilde devam. Dostlar bu arada kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin.
Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Benim için bu çok önemli. Size kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Ama şu anlık elimden gelen bu. Çekim konusunda gerçekten çok acemiyim. Hayatımda ilk defa bir kameraya konuşuyorum. Bir hatam kusurum oluyorsa hakkınızı helal edin. Öyle yoruldum. Biraz oturayım. Oturarak av yapacağım. Ayakta yordu çünkü. Kayalar da dik ya. Bir zaman sonra insan yoruluyor. Hala güzel vuruş var burada. Ama rüzgarlı kısma doğru da geçmek istiyorum. Orada boyutlar daha iriydi. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak. Evet. Çok güzel vurdu. Aldım bakalım. Şöyle. Şimdi iğne mafsallı olduğu için tasma olayı zayıf. Belki yemin tamamı ağzına giriyor ama işte bir yerine batmıyor herhalde. Çıkıyor ağzından. Öyle düşünüyorum şu anda. Çünkü o vuruş anca o şekil olur. Aynı noktaya geldim tekrar. Bakalım. Tekrar vuruş aldım. Evet. Kıyıda aldım kendisini. Burada yem gidiyor deyip bu sefer yuttu. Kovaya atıp bunu da devam ediyoruz. Bakalım, yer değiştirdim. Sol tarafına geçtim. Rüzgar hala var burada. Deneyelim. Bakalım herhangi bir vuruş alabilecek miyim? İlk atışta herhangi bir vuruş alamadım maalesef.
Şöyle yavaş aksiyonla aramaya devam. Sarımım yavaş. Silikonum zaten akıntından dolayı hareketli. Hemen burada atladı. Kayanın dibinde atladı. Boyutu da çok da güzel. Bugün L yaptık bildiğiniz. Şu gördüğünüz diğer uçtan, Yeşilköy'den şu kıyı şeridinin herhalde belirli noktalarını denememişimdir. Aklımdaydı bir süredir Yeşilköy. Florya attı. Ama bir daha zor tercih ederim gibi. Günü gününe tutmuyor da hiç vuruş olmaması da çok enteresan. Orası beni çok yanılttı bugün. Ciddi zaman kaybettim. Şöyle atışımı yaptım. Tekrardan arıyorum. Saat şu anda iki. Durum bu. Dediğim gibi çok geç balığı bulduk. Daha erkenden balığı bulsak daha farklı olurdu. Bakalım, ava devam. Ama aramak çok önemli. Pes etmeyeceksiniz bu işte. Yani bölge değiştirmek değil. Bazen sol tarafınızda bir yer oluyor. Orası çok fazla balık yapıyor. Sağ tarafa geçiyorsunuz. Orası daha sık balık yapıyor. Veya sol tarafta balık küçük oluyor. Sağda balık büyüyor. Bunlar yaşanan şeyler yani. Kalamam da açık. Evet. Bu arkadaşı alacağız büyük ihtimal. Çok güzel bastı tekrardan. Kaydı açtım. Zar zor kaydı açtım.
Evet, çok güzel. Maşallah diyeyim. Saat ilerledikçe balık iyice irileşti. Yemim gayet düzgün duruyor. Zaten ufacık yamulsa bile erinmiyorum. Hemen değiştiriyorum. Veya düzeltiyorum yemi. Şöyle atar atmaz bir vuruş aldım. Aldım balığı. Geliyor. Çok güzel basıyor. Yani kaya balığı gibi basıyor. Çok güzel bir istavrit. Bayağı güzel boy. Ve düştü. Çok güzel boy bir istavrit kaçtı. Nasibimiz de yokmuş. Düşüyor. En azından aksiyonunu görmüş olduk. Birdenbire oltanın üstüne bindi zaten. Bir yük bindi oltanın üstüne. Şurada da direnmeye başladı. Tekrar aldım. Bu herhalde daha ufak boy. Tahmin ediyorum. Evet. Bundan üç taneydi az önceki yani. Evet, devam ediyoruz. Güzel vuruşlar almaya başladık. Anormal vuruşlar da var tabi. Burada olmayacak şeyler de oluyor. Evet. Bıraktı. Yok. Arkasında da balık var bu arada. Bunu da bir şey kovalıyor. Anlayamadım ne olduğunu. Yani bu geliyor. Arkasından bir balık daha geliyor. Bu arada saat iki buçuk. Şöyle paylaşayım sizinle. Durum bu. Bu iki buçuk saatlik, üç saatlik bir av, on bir buçukta balığı buldum. Dediğim gibi sekiz buçukta başladım Yeşilköy'den. Yeşilköy. üç farklı lokasyonunu gezdim. Hiçbir şekilde balığı bulamadım. Florya yine aynı şekil. Bu anı size yaşatmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel vuruş. Harika. Geliyor. Çok güzel. Kayıt kapalıyken çok şahane vuruşlar oluyor. Kalama açıyor. Yani o anları da kaydetmek istiyorum ama kaydı açtıktan sonra öyle çok çok sağlam vuruşlar nadir oluyor.
Bu çekim yapan çoğu arkadaşın başına gelmiştir. Evet. Aldım burada yine tekrar. Çok fazla büyük olduğunu düşünmüyorum. Vuruşundan belli. Evet, normal istavrit. Evet. Artık son son atışları yapıyorum. Saat üçe on var. Bu atıştan sonra artık avı sonlandıracağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp bana destek verirseniz çok sevinirim. Cümleten Allah'a emanet olun. En sonunda şu tuttuğum balıkları gösterip videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünün nasibi de bu. Sanıyorum burada da bir kilo üstü balık var. Tartma şansım olursa tartıp videonun içine ilgili bölüme koyarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.